Kardeşimin takma saçlarını takınca ben. Kardeşimin takma saçlarını takınca ben. Kardeşimin takma saçlarını takınca ben. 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 Kardeşimin takma saçlarını takınca ben. Takınca ben. Takınca ben. Ben. Bunlar takma saç. Ah, kop çıktı. Çıktı. Güzel. İyi. Ay oldu. <coughs> İşte. İşte. Aa, olmadı. Ya kızlar böyle uzun saçla nasıl yaşıyorlar? Ya kızlar nasıl uzun saçla yaşıyorsunuz? Bu ne ya? Hep geldi yüzüme. Ya, yüzüme gelmesin. Like atıp abone olun. Bir gün uzun saçlarla vlog çekelim mi? Yorumlara yazın. Bu uzun saçla tabii. Yorumlara yazın. Bay bay.